Selam dostlarım. Her an gelebilir ölümü hatırlamak. Ölümün hak olduğunu biliriz de her an gelebileceği hakikatini unutuveririz. Bir sela duyulunca hatırlatır kendini ölüm ya da bir mezarlıktan geçerken. Ama sonra yine dünyaya dalıveririz. Sanki bu dünyada ebedi kalacakmışız gibi çalışır dururuz, uğraşırız, yoruluruz. Bediüzzaman Hazretleri 21. sözde şöyle der. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'î senedin var mı ki gelecek seneye, belki yarına kadar kalacaksın? Ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı, yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulduğun gün bil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hiç ölmeyeceğini zanneden biri gibi çalış. Yarın ölecek biri gibi de tedbirli ol. Biz ise bu ölçüden şaşıyoruz. Dünya için çalışmayı ihmal etmiyoruz ama ahiret için hep erteliyoruz. Montaigne der ki, hayal gücümüz el verdiğince her an her yere ölümü koyalım. Atımız yoldan saptığında, çatıdan bir kiremit düştüğünde, en ufak bir şey battığında kendi kendimize tekrarlayalım. Ya ölüm buysa? Ölümün bizi nerede beklediğini bilmediğimiz için biz onu her yerde bekleyelim. Evet, bu dünya konar göçer bir han, gelenin dinlendiği bir ağaç gölgesi, göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir an, belki de daha kısa. Ey nefsim! Hem madem ömür kısadır, hem madem hakiki ömrün bulunduğun gündür, hem madem dünya sana bir gün, haydi dışarı çık diyecek, öyleyse ölüm seni uyandırmadan evvel uyan.
Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin.